2006 ile 2009 yılları arasında ekranlara gelen Selena dizisi yayınlandığı dönemde özellikle çocuklar ve gençler arasında adeta bir fenomene dönüşmüştü. Fantastik hikayesi, renkli karakterleri ve masalsı anlatımıyla kısa sürede geniş bir izleyici kitlesine ulaşan dizi, yalnızca yayınlandığı yıllarda değil, final yapmasının üzerinden uzun zaman geçmesine rağmen hala ilgiyle izlenmeye devam ediyor. Günümüzde tekrar bölümleriyle yeniden ekranlara gelen Selena, nostalji seven izleyiciler için özel bir yere sahip olmayı sürdürüyor. Başrolünde Sinem Kobal'ın yer aldığı Selena dizisi dönemin en sevilen çocuk gençlik yapımlarından biri olarak hafızalara kazındı. Selena karakterinin sihirli dünyası, iyilik ve kötülük arasındaki mücadele, dostluk ve aile bağları gibi temalarla birleşince dizi yalnızca eğlenceli değil, aynı zamanda öğretici bir yapım olarak da değerlendirildi. Bu yönüyle Selena birçok izleyicinin çocukluk anılarında önemli bir yer edindi. Final yapalı 17 yıl olmasına rağmen hala ilgi görmesi de dizinin zamansızlığını ortaya koyuyor. Dizinin bu kadar uzun süre gündemde kalmasının en önemli sebeplerinden biri de oyuncu kadrosunun hafızalarda yer eden performansları oldu. Selena dizisinde yer alan karakterler aradan geçen yıllara rağmen hala konuşuluyor, sosyal medyada paylaşılıyor ve tekrar tekrar hatırlanıyor. Dizinin oyuncuları da zaman zaman Selena ile ilgili anılarını, set arkası hikayelerini ve yaşadıkları ilginç olayları paylaşarak izleyicileri geçmişe götürüyor. Bu paylaşımlar dizinin popülerliğini canlı tutan unsurlar arasında yer alıyor. Selena dizisinde Aslı karakterine hayat veren Selda Özbek de bu isimlerden biri. Dizide canlandırdığı karakterle izleyicilerin dikkatini çeken Özbek, yıllar sonra yaptığı bir açıklamayla Selena ile ilgili ilginç ve bir o kadar da samimi bir itirafta bulundu. Bu itiraf dizinin ne kadar etkileyici olduğunu ve karakterlerin izleyiciler üzerinde nasıl bir iz bıraktığını bir kez daha gözler önüne serdi. Selda Özbek'in açıklaması dizideki karakterlerin yalnızca ekranda kalan roller olmadığını, gerçek hayatta da izleyenler tarafından ciddiyetle algılandığını gösteriyor. Özbek yaptığı açıklamada anneannesinin diziyi izledikten sonra verdiği tepkiyi anlatarak izleyenleri hem güldürdü hem de duygulandırdı. Bu anı özellikle yaşlı izleyicilerin dizi karakterlerini ne kadar gerçekçi ve samimi bulduğunu ortaya koyan çarpıcı bir örnek oldu. Selda Özbek'in anlattığına göre anneannesi Selena dizisinin ilk iki bölümünü izledikten sonra Aslı karakterine oldukça kızmış. Dizide yetim kızlara kötü davranan Aslı karakteri anneannesinin tepkisini çekmiş ve bu durum onu diziyi izlemekten vazgeçirecek kadar etkilemiş. Özbek, anneannesinin kendisine "Sen o yetim kızlara niye kötü davranıyorsun?" diyerek çıkıştığını ve bu sözlerin ardından diziyi izlemeyi bıraktığını dile getirdi. Bu itiraf karakterin ne kadar inandırıcı canlandırıldığını da ortaya koydu.
Bir oyuncunun canlandırdığı karakterin izleyici tarafından gerçek kişi gibi algılanması aslında performansın ne kadar başarılı olduğunun da bir göstergesi olarak kabul ediliyor. Selda Özbek'in anneannesinin verdiği bu tepki, dizideki hikayenin ve karakterlerin izleyiciyle ne kadar güçlü bir bağ kurduğunu kanıtlıyor. Özellikle Selena gibi fantastik bir dizide bile karakterlerin bu denli gerçekçi algılanması dikkat çekici bir durum olarak öne çıkıyor. Selena dizisi yalnızca çocuklara hitap eden bir yapım olmasına rağmen her yaştan izleyicinin kendine bir şey bulabildiği bir dünya sunmuştu. İyilik, merhamet ve adalet gibi değerlerin ön planda olması özellikle aile büyüklerinin de diziye farklı bir gözle bakmasına neden oldu. Bu nedenle Selda Özbek'in anlattığı bu anı dizinin toplum üzerindeki etkisini anlamak açısından da önemli bir örnek olarak görülüyor. Bugün geriye dönüp bakıldığında Selena dizisinin yayınlandığı dönemin çok ötesinde bir etki yarattığı net bir şekilde görülüyor. Oyuncuların yıllar sonra bile diziyi anması, izleyicilerin hala karakterler üzerinden duygusal bağ kurması bu yapımın ne kadar güçlü bir iz bıraktığını kanıtlıyor. Selda Özbek'in anneannesiyle ilgili bu samimi itirafı da Selena'nın yalnızca bir dizi olmadığını, birçok insanın hayatında iz bırakan bir hikaye olduğunu bir kez daha hatırlatıyor. Selena dizisinin yıllar sonra bile bu kadar konuşulmasının en önemli nedenlerinden biri karakterlerin izleyicinin zihninde bıraktığı güçlü izlerdir. Fantastik bir kurguya sahip olmasına rağmen dizide anlatılan iyilik, kötülük, kıskançlık, fedakarlık ve aile bağları gibi temalar özellikle çocuk ve genç izleyiciler üzerinde derin etkiler yaratmıştır. Bu nedenle dizide yer alan karakterler sadece birer kurgu figürü olmaktan çıkmış, izleyicilerin gerçek hayatta da duygusal bağ kurduğu kişilikler haline gelmiştir. Selda Özbek'in yıllar sonra yaptığı itiraf da tam olarak bu etkinin ne kadar güçlü olduğunu ortaya koymaktadır. Aslı karakteri dizide zaman zaman sert ve mesafeli tavırlarıyla öne çıkmış, özellikle yetim kızlara karşı sergilediği davranışlarla izleyicinin tepkisini çekmişti. Selda Özbek'in anneannesinin yalnızca 2 bölüm izledikten sonra "Sen o yetim kızlara niye kötü davranıyorsun?" diyerek diziyi izlemeyi bırakması karakterin ne kadar gerçekçi algılandığını gösteren çarpıcı bir örnek olarak öne çıkıyor. Burada dikkat çeken nokta izleyicinin oyuncu ile canlandırdığı karakteri birbirinden ayırmakta zorlanması değil, aksine karakterin inandırıcılığının bu kadar yüksek olmasıdır. Özellikle yaşça daha büyük izleyiciler için bu durum dizinin duygusal etkisini daha da artırmıştır. Selena dizisi yayınlandığı dönemde çocuklara yönelik bir yapım gibi görünse de aslında aile bireylerinin tamamını ekran başına toplayan nadir projelerden biri olmayı başarmıştı. Anneanneler, anneler, babalar ve çocuklar aynı anda diziyi izliyor, karakterler hakkında yorum yapıyor ve hikayeye dahil oluyordu. Bu da dizinin kuşaklar arası bir bağ kurmasını sağlamıştı. Selda Özbek'in anlattığı bu anı Selena'nın sadece çocuklara hitap eden basit bir fantastik dizi olmadığını, duygusal olarak her yaştan izleyiciye dokunabildiğini kanıtlıyor. Dizinin bugün hala tekrar bölümlerle izlenmeye devam etmesi, sosyal medyada sık sık gündeme gelmesi ve oyuncuların geçmişe dair anılarını paylaşması Selena'nın kalıcı bir kült haline geldiğini gösteriyor. Final yapmasının üzerinden uzun yıllar geçmiş olmasına rağmen dizinin Sahneleri hala paylaşılıyor, karakterler hala tartışılıyor ve yeni nesil izleyiciler tarafından keşfediliyor. Bu durum Türk televizyon tarihinde her yapımın ulaşamadığı özel bir başarı olarak değerlendiriliyor. Selda Özbek'in itirafı aynı zamanda oyunculuğun ne kadar güçlü bir etki yaratabileceğini de gözler önüne seriyor. Bir karakterin izleyicinin kalbinde bu kadar net bir karşılık bulması, oyuncunun rolünü ne kadar başarılı bir şekilde yansıttığını ortaya koyuyor. Özbek'in yıllar sonra bu anıyı gülümseyerek anlatması ise dizinin oyuncular içinde ne kadar özel bir yere sahip olduğunu gösteriyor. Selena yalnızca izleyicilerin değil, oyuncuların hayatında da unutulmaz bir deneyim olarak kalmış durumda. Eğer sen de Selena dizisiyle büyüyenlerdensen, bu nostaljik anılar sana tanıdık geliyorsa ve yıllar sonra bile o dünyayı hatırladığında yüzünde bir tebessüm oluşuyorsa doğru yerdesin. Burada sadece Selena değil, geçmişten bugüne iz bırakan diziler, unutulmayan karakterler, oyuncuların yıllar sonra yaptığı şaşırtıcı itiraflar ve hafızalara kazınan sahneler üzerine daha pek çok özel içerik paylaşıyoruz. Nostalji sevenlerin, magazin detaylarını kaçırmak istemeyenlerin ve bunu da ilk kez duydum demeyi sevenlerin buluşma noktası olmaya devam ediyoruz. Yeni videolar, özel dosyalar ve gündeme damga vuran detaylar anında karşına düşsün İstiyorsan kanala abone olmayı unutma. Abone olarak bu yolculuğun bir parçası olabilir, yorumlarınla sohbetimize katılabilirsin. Seni de aramızda görmek isteriz.